Herkese merhabalar. Makine mühendisleri laptop tavsiyeleri videosuna hoş geldiniz. Diğer mühendislikler veya genel olarak mühendislikler, oyun laptopları vesaire bu tarz ayrı ayrı konulardaki laptop tavsiyeleri videolarına ulaşmak için sağ üstte kartlara tıklayıp laptop önerileri oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Bugünün tarihi altı Temmuz iki bin yirmi ve dolar altı seksen altı. Bu demek oluyor ki bu videoyu yarın veya bir ay sonra izlediğinizde fiyatlar değişmiş olabilir. Şimdi ilk laptoptan başlamadan önce genel bir ayrıntılardan bahsedeceğim ki her laptopta ayrı ayrı bahsetmeyelim. En başta bu laptopların hemen hepsi FreeDOS. Çünkü daha ucuza denk geliyor. FreeDOS nedir derseniz siz kargoyu aldınız, laptopu açtınız, düğmesine bastınız, Windows ekranı gelmez. Sizin kurmanız lazım. Nasıl satın alırım, nasıl kurarım videolarına hemen oynatma listesi için sağ üstteki kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz. Eliniz mouse tutuyorsa becerebilirsiniz ki mühendis adamsınız. Kesinlikle becerirsiniz. Onun haricinde bir mimar kadar olmasa da bayağı bir çizim yapacaksınız. Haliyle en az Full H D ki ben yani film izleyecek kişiye dahi kesinlikle Full H D laptop öneriyorum. İlla benden net bir tavsiye istiyorsanız laptopu kenara koyun. Yurt veya öğrenci evi fark etmez. Gidin bir tane en ucuzundan iki K veya dört K bir monitör alın, önünüze koyun, mouse klavye yapın. Laptopun sizin ikinci ekranınız olsun. Sizin çizim ekranınız o büyük, hem kendisi büyük hem çözünürlüğü büyük olan ekranınız olsun. Benim tavsiyem budur. Ama illa laptoptan yapacaksanız da kesinlikle en az Full H D, bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekizlik o korkunç H D'lerde gözünüzü kör etmeyin. Onun haricinde bana sekiz gigabayt RAM yetmez, iki yüz elli altı gigabayt S S D yetmez diyorsanız yine sağ üstte kartlara video koyacağım. Nasıl arttırırım, nasıl takarım, nasıl ederim hepsi orada anlattım. Bu videoyu onun için uzatmadım. Ayrı videosunu çektim. Ve son olarak bu videodaki şu model numaraların hepsi açıklama kısmında var. Videoyu durdurup hiç yazmakla uğraşmayın, aşağıda yazıyor. Ve herhangi bir modeli seçtiniz. Mesela bu laptopun modelini seçtiniz. Bunu almak istiyorum diyorsanız mutlaka bunu sağ tıklayın, Google'da aratın, yorumlarını okuyun. Uzun kullanım sonrası gerçek kullanıcı yorumlarını okuyun. Mesela bunda yorum yok. Bunu da okuyamıyorsunuz ya. Aynısından mesela G yedi kasa. Bakın yine aynı kasa. Aynı kasada ise kronik sorunlar ortaktır. Gidin buradaki yorumları okuyun. Gidin diğerindeki yorumları okuyun ve yorumlara bakın. Bilinçli bir kullanıcı mı yazmış yoksa öyle aman şöyle de olmuş böyle de olmuş yok kargosu geç gelmiş falan filan bunlardan mı bahsediyor? Bunlara da önem gösterin. Çünkü ben tamam bildiğim laptopları sizle paylaşmaya çalışıyorum ama her laptopunda uzun süre deneyimleyip kronik sorunlarını öğrenecek kadar bilmeyebilirim. O noktada siz alacağınız o bir tane laptop için uzun bir araştırma yapabilirsiniz. İlk laptoptan başlarsak benim sıfır olarak önerebileceğim böyle az çok ucundan çizim yapan mühendisler için en az önerebileceğim laptop Ryzen beştir. Ryzen beşin de eski işlemcisi iki bin beş yüz U. Şu an dört bin serisi çıkıyor. Diğer laptoplarda mesela üç bin serisi falan olacak ama yani böyle üç bin üç bin iki yüz bandında bu laptop var. E, dört gigabayt RAM size yetmez. sekiz gigabayt olması için de üç bin iki yüze kadar çıktık. Yoksa üç bine de düşebiliyoruz. Bu laptoptur benim önereceğim. Kasa kalitesi olarak H P'nin en alt kasası. Yani Daha kalitesi yok ama sonuçta iki bin yirmi yılındayız. Belli bir kalite standartında üzerinde. O yüzden üzmez. Isınma sorunu falan filan da onlar iki bin on dörtlerde iki bin on üçlerde kaldı. H P'nin o kara lekesi geçti. Onu da söyleyeyim. Çünkü yorumu geliyor biliyorum, o H P'yi gören direkt onu söylüyor. Geçelim. Şimdi Lenovo'nun bir sonraki nesil iki bin on dokuzda çıkan Ryzen beşi. Bu daha kaliteli bir işlemci. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D. Deminkinden farkı ne derseniz bunun kasası daha kalitelidir. Yine Lenovo'nun en alt kasasıdır. H P'nin bu da en alt kasası ama bu daha kaliteli. Onu söyleyeyim. Ki zaten öğrenci laptopudur bu. Her öğrencide görürsünüz şu yüz seksen derece açılan menteşesi, kırılma sorunu yok falan filan. Yani yüz seksenden fazla katlamayın tabi. Daha sağlam bir laptoptur. Mesela üç yıldız verilmiş. Neden verilmiş? üç yıldız teşekkürler. Şimdi bu yorumu kesinlikle tabii ki de kale almayacaksınız. Zaten isim de yok. Direkt diyorum saçma sapan, anlamsız, hiçbir faydası olmayan bir yorum. Onun yerine daha böyle uzun uzun anlatmış, işte ekranın menteşeleri şöyle, şurası böyle, şurası şöyle, klavyesi böyle, aydınlatması şöyle, hisleri şöyle. Ayrıntısından bahsetmiş kişilerin, yani bilgisayarla alakalı gerçekten bir bilgisi var mı? Yorumu okuyunca bunu alıyor musunuz? O kişilerin yorumlarını dikkate alın. Bu laptopta o noktada önereceğim bir laptoptur. Fakat bakın on iki gigabayt, bakın sekiz gigabayt. Aynı laptop. Tamamen aynı laptop görüyorsunuz. Aradaki fiyat farkı dört yüz lira. Şimdi, şimdi bakıyorum yani yüz kırk lira, yüz seksen lira falan filan. Onu da geç. sekiz gigabayt iki yüz elli lira. Bu ne demek? Demin bahsettiğim S S D RAM Upgrade videosunu izleyin. Alın bu laptopu. iki yüz elli lira daha fazladan para verin. Kaç etti? yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz lira etti. üç bin dokuz yüz lira para etti. üç bin dokuz yüz liraya cebinizde yüz elli lira, yüz yirmi lira para kalarak bunu on altı gigabayt RAM yapabilirsiniz. Bırakın on iki gigabaytı. O yüzden hazır almak yerine birazcık da kendi el emeğinizi bir düşünün. Ya da Lenovo'nun servisine yaptırın. Ne bileyim kendi bilgisayarcınıza yaptırın. Garantiden çıkıyor mu bilmiyorum. H P çıkmıyor. Lenovo için özellikle aramanız gerekiyor. Lenovo çıkıyor olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ama şuradan da anlayabilirsiniz. Yani şu vidaların herhangi birinin üzerinde warranty void falan öyle bir şey yoksa yüzde doksanda garantiden çıkmıyordur. Çünkü çıkacağı anlaşılacağı bir yer yok. İçeriden falan atmaları lazım o garanti seal'ını, etiketini. Bunu aşağıya koymayacağım. on iki gigabayta niye fazladan para verirsiniz? Ve gelelim. Şantiye laptopu. Bu laptop şantiye laptopudur. Bu laptop geçen bir videoda bahsetmiştim. Orada da ekrana basmıştım. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri galiba üretiliyor ve neredeyse aynı tasarımla üretiliyor. Tam kalas laptoptur. Şu kenarlarını bir incelttiler falan filan ama tam kalas laptoptur. Böyle tasarıma ait bir şey yok ama tam şantiye laptopudur. Bunu dağa taşa, çamura, çakıla her yere sür. Hiçbir şey olmaz. Öyle de sağlam bir laptoptur. Zaten birkaç marka değişti. I B M'deydi. Lenovo'dan önce bir markaya daha geçti falan filan. Yani bu ThinkPad serisi sağlamlığıyla ünlü bir seridir. İşlemcisi yeterli, RAM'i yeterli. bir terabayt hard diski var. Hiç sevmem.
Hard diskten nasıl nefret ederim kanalın takipçileri bilir. Düştü dert, kalktı dert, her şeyi dert. İçinde dönen parça var çünkü mühendissiniz, anlarsınız. Yani dönen parça bozulmaya böyle meyilli bir parçadır. S S D'de öyle bir şey yok. S S D tamamen elektriksel. Yani benim tavsiyem direkt o bir terabayt hard diski ilk günden içinden çıkartın, U S B'li hale getirin. İçinde sadece S S D kalsın. Ama olsun, var işte içinde ve on dört inç. on dört inç ne demek? Bu kalas laptopu dahi koltuk altına koy gez. on beş nokta altı inç gibi büyük değil. on beş nokta altı inç hangileri derseniz bunlar işte normal laptoplar. Bu on dört inç. Bu en güzel laptop boyutu. Ve dediğim gibi çok sağlamdır. Şantiye laptopudur. Direkt benim bu videomun favorisi bu laptop. Veya bunun, e, şeyi de olabilir. Mesela bakın burada var. Ryzen yedisi olabilir. üç kuruş fazla para verin. Gidip Ryzen yedisini alın bence. Ki direkt bakın. bir terabayt hard diski direkt çöpe attınız. yüz yirmi sekiz gigabaytcık S S D'yi de direkt çöpe attınız. Direkt adam gibi beş yüz on iki gigabayt S S D aldınız ve ödediğiniz para beş yüz lira daha fazla. Yani koşarak bunu alın bence. Ve diğerine geçeyim. Şantiye laptopu değil. Bu beyaz yaka laptopu. O kadar sağlam değildir ama H P'nin üst serisidir. ProBook serisidir. Bunu mesela yazılımcılara öneriyorum. Her işinizi görür. Ha, iki bin on sekiz işlemcisi ama sağlam işlemci. Güçlü işlemci. on dört inç çok güzel bir kasa. Parmak izi okuyucusu falan filan da var. Yalnız bu kasa alüminyumdu diye hatırlıyorum. Şu an tam emin olamadım. Alüminyum muydu yoksa alüminyum görünümlü plastik miydi? Neyse şu an tam hatırlayamadım. Bu kasanın en son Intel i beşlisini bir tecrübe etme imkanı olmuştu. O da iki sene önceydi. Tam aklıma gelmedi ama güzel kasadır. Ha, önerebilirim ama hala favorim bu. Ha, ben bir bilgisayar mühendisiyim. <laughs> Benim için tabii ki de bu laptop. Bununla hiçbir işim yok da sizin bakımınızdan bu laptop. E geçelim birazcık daha farklı bir şeyler görelim. i yedi mesela görelim. E daha mı iyi derseniz yok, daha iyi değil. Yani aynı sayılır işte. Harici bir ekran kartı var. Ekran kartı sayarsanız. Bunlarda direkt dahili var ki bunların ekran kartıyla gayet güzel oyun oynanıyor, onu söyleyeyim. Ama bu video oyun laptop videosu değil. Bunda harici küçücük bir ekran kartçık var. Yani ne oynatırsa işte bunlar, bunlar ne oynatıyorsa bu da oyun, onu oynatıyor. on beş nokta altı inçlik güzel bir laptop. Sırf Intel koymadı demeyin diye koydum ama dediğim gibi favorim hala bu. E bir tane daha koydum işte. Burada da yine Ryzen yedi var. Ha nedir? on beş nokta altı inç. Ben illaki normal laptop boyutunda bir laptop istiyorum ve kesinlikle kurulum hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız alın, Windows on Home kurulu geliyor. Bu laptopu siparişini veriyorsunuz. Kargo geliyor, açıyor, tıklıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. sekiz gigabayt RAM'inden beş yüz on iki S S D'sine, en güçlü işlemcisine, yani dünyanın en güçlüsü olması da sizin için yeterli bir güçteki bir işlemciye kadar her şeyi var. Bu da böyle hazır kullanmak istiyorum diyene bir tavsiye. Şimdi bu videoda olaydan azıcık anlayanlar için diyor ki şu anda H Q'lar nerede, H işlemciler nerede vesaire. Onlar mimarlık videosunda. Eğer diyorsanız ki ben almışken böyle en sağlam güçlüsünden alayım, ben böyle inanılmaz şeyler çizeceğim diyorsanız ki yani kesinlikle o tarz abartılı bir şey çizebileceğinizi düşünmüyorum en azından lisans eğitiminde. Mimarlık videosuna bakın ama fiyatlar yani bundan da çok fazla oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani yedi binden başlıyor, on bir bin, on iki bin, on üç bin gidiyor.
Onun da bilincinde olarak o videoya tıklayın. Bu video işinize yaradıysa veya beğendiyseniz bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için ya da yine sadece destek olmak için ortada çıkan abone ol butonuna basabilirsiniz. Hemen tam alt tarafıma koydum. Laptop önerileri oynatma listesine tıklayarak diğer laptop tavsiyelerine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.